Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Okulları olarak online yapılan on yedinci Eğitimde İyi Örnekler Konferansı'na Gölge Meslektaş projemiz ile davet edildik. Bu projeye neden ihtiyaç duyuldu? Öğrencilerin yeteneklerine ve beklentilerine uygun olan mesleğe karar vermeleri büyük bir problemdi. Mesleklerin yeterince tanınmıyor olması, bu soruna bir çözüm üretilmesi gerektiğini doğuruyor. Öğrencilerin meslek mensuplarıyla planlı bir gün geçirmeleri sağlanarak işin, yani mesleğin gerekleri ve detayları ile ilgili bilgilerin alınması bu proje ile gerçekleştirilmiştir. Öncelikle rehber öğretmenimiz Gölge Meslektaş projesi ile ilgili bilgilendirmeler yapacak. Daha sonra ben de uygulamada kullanılan değerlendirme formlarına ve raporlaştırma sürecine değinerek proje hakkında bilgilendirmelerimizi tamamlayacağız.
İnsan hayatında eş, iş seçimi gibi önemli kararlardan biri de meslek seçimi. Doğru karar vermek, kendinizi iyi tanıyarak, karar vereceğiniz konuya ilişkin çok sayıda bilgi edinerek ve her ikisi arasında doğru eşleşmeyi yaparak mümkün olmaktadır. Doğru alınmayan kararlar ise zaman, enerji, psikolojik ve ekonomik kayıplara neden olmaktadır. Dünyada bazı ülkelerde deneyim sonrası meslek seçimine karar vermek ulusal eğitim politikası iken, ülkemizde Anadolu ve Fen liselerinde uygulanan akademik programlar nedeniyle bu yalnızca meslek liseleriyle sınırlı kalmaktadır. Biz ANKÜ okulları olarak Psikolojik Danışma ve Rehberlik Birimimizin Kariyer Gelişim Programı çerçevesinde literatürde Job Shadowing olarak geçen gölge meslektaş uygulamamızla öğrencilerimize bu fırsatı verdik. Öğrencilerimizden deneyimlemek istedikleri meslekler anket yoluyla öğrenildi. Gidecekleri meslektaşlarıyla iletişime geçildi. Ve her iki gruba da deneyime dayalı bir ortamda mesleğin icra edilmesine ilişkin bilgilendirme yapıldı. Öğrencilerimiz uygulamanın olduğu gün okula gelmeyerek o günü mesai şartları, mesai koşulları içerisinde günü meslektaşlarının yanında tamamladı. Daha sonra okula döndüklerinde öğrencilerimizden ve meslektaşlarından almış olduğumuz bilgiler çok yararlı olduğuna dairdi. Bu konuda ölçme değerlendirme uzmanımız size bir bilgilendirme yapacak. Bu kısa sürede almış olduğumuz bir sonuçtu. Uzun vadede almış olduğumuz sonuç üniversite tercih döneminde oldu. Öğrencilerin buradan edindikleri tecrübeleri tercihlerini yaparken kullandıklarını gördük. Ve e, bu çalışmamızın ülke genelinde yaygınlaştırılmasının yararlı olacağına inanıyoruz. Yaygınlaştırma olduğunda hem kişiler hem de ülke adına zaman, enerji, psikolojik, ekonomik kayıplar azalacağı gibi pişmanlıklar da azalacaktır.
Gölge Meslektaş projesi Okullarımızda ikinci yılını tamamladı ve toplamda on birinci sınıflardan yüz kırk sekiz öğrencimizle elli yedi meslek mensubunun katılımıyla gerçekleşti. Öncelikle öğretim yılının başında öğrencilere gelecekte sahip olmayı düşündükleri mesleğe önem sırasına göre yazacakları bir tercih formu verildi. Öğrencilerin uygulamaya katılımları sonunda ise Gölge Meslektaş Öğrenci Değerlendirme Formu, meslek mensuplarının doldurduğu Gölge Meslektaş Meslek Mensubu Değerlendirme Formu gibi ölçme araçları kullanılmıştır. Ölçek puanları, madde sayısı, madde varyansları ve ölçek puanları varyansları yardımıyla güvenilirlik katsayıları bulunmuştur. Proje detaylarına rapor kısmından ulaşabilirsiniz. Dikkat çeken birkaç konuya değinmek istiyorum. Kullanılan ölçeklerden alınan verilere göre öğrenciler mesleğin çalışma koşulları hakkında ve çalışma alanları hakkında bilgilendikleri, bireysel özelliklerinin farkına vardıkları ve etkinliklerden faydalandıkları, alan ders seçimleri uygulamaları ile sınırlı düzeyde değişse de on birinci sınıfta seçtiği alanların genellikle doğru olduğu, meslek alanında yükselme için yapılacakları fark ettikleri, mesleğin avantajlarını öğrendikleri, meslekle ilgili yapılabilecekleri fark ettikleri, meslek mensuplarının aktarımlarının yeterli olduğu konularında bildirimlerde bulunmuşlardır. Katılımcılardan gölge meslektaş uygulamasının bir günle sınırlı olmaması gerektiği belirtilmiştir. Özellikle meslek, meslek mensuplarının tamamına yakını böyle bir uygulamaya destek olmaktan çok memnun olduklarını ve daha sonra tekrar destek olmak istediklerini belirtmişlerdir. Bu proje ile öğrencilerin beceri ve kişilik özelliklerine uygun, doğru mesleğe yönlenmeleri amacıyla iş ortamlarının önceden görülmesiyle meslek seçimleri için doğru kararları vermelerine bir parça da olsa destek olmak istenmiştir. Gölge Meslektaş projesine katkılarını esirgemeyen meslek mensuplarına, uygulamanın yaygınlaşmasına aracılık eden E R G'ye çok teşekkür ederiz. Okullarda iyi örnek uygulamalarının yaygınlaşması dileğiyle hoşça kalın.